Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar seçim çalışmaları kapsamında memleketi Kayseri'deydi. Gündeminde terörle mücadele vardı. Tek hedeflerinin teröristler olduğunu vurguladı. Bakan Akar, milletimizi başına musallat olan bu beladan kurtaracağız dedi.
Bizim için tek hedef teröristler. Teröristler neredeyse hedefimiz oradası. kırk yıldan beri asil milletimizin başına musallat olan bu beladan milletimizi kurtaracağız.
Terörle mücadeledeki kararlılığı bu sözlerle vurguladı. Terör örgütü P K K'ya büyük darbeler vurulduğunun altını çizdi.
Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde terörle mücadele aralıksız devam ediyor ve inşallah bunları sonuna getireceğiz. Irak'ın kuzeyindeki terör kamplarını tahrip ettik, etmeye devam edeceğiz. Yok edeceğiz. Kararlıyız. Bunu kimse bize durduramaz.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar seçim bölgesi Kayseri'de ziyaretlerini sürdürüyor. Bakan Akar, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün düzenlediği tohum temini töreninde konuştu.
Son yıllarda yaptığınız başarılarını gerçekten ne kadar övünseniz, ne kadar övünsek az.
Hedefinde terör örgütüyle işbirliği yapanlar vardı.
Yani Kayseri'mizin
Teröre karşı mesafe uyarısında bulundu.
terörle arasında mesafe bırakmayanları, terör örgütüne hizmet edenleri, terör örgütüne kulak verenleri, terör örgütüne kulak verenlerle işbirliği yapanları, ittifak yapanları mutlaka ayırmanız lazım. Bizim tek mesafemiz teröristlere karşı, terörle işbirliği yapanlara karşı. Bunlara karşı bir mesafeliyiz. Onlar bizim için problem.
Törenin sonunda Bakan Akar tarafından çiftçilere tohum destekleri dağıtıldı.